Merhaba sevgili öğrencilerim. beşinci sınıf matematik dersi ondalık gösterimlerde toplama çıkarma işlemleriyle ilgili soruları birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Ayrıca beni TikTok İbrahim Hoca otuz üç, İbrahim Hoca nokta otuz üç Instagram adresinden de takip edebilirsiniz. Peki, bu işlemin sonucu kaçtır? Sevgili öğrenciler, toplama çıkarmada altın kural. Virgüllerden hiza çekerek alt alta yazman gerekiyor. Yani baktığın zaman on iki buçuğu yazdım. Adam altı altmış yediyi şöyle yazıyor. Bak altı altmış yedi şeklinde yazıyor. Bu yanlıştır sevgili öğrenciler. Burada virgüllerden hiza çekmen gerekiyor. Yani virgüllerin alt alta gelmesi lazım. Ee, yukarıda mesela bir basamak fazladan oluştu. Sorun değil. O, o sorun değil. Önemli olan virgüllerin alt alta gelmesi. Peki. Hatta boş olan yere sen fazladan bir tane sıfır ekleyebilirsin. Bu kuralı biliyorsun zaten. Bunu yaptıktan sonra toplama işlemine geçeceğim. yedi sıfır daha yedi eder. altı beş daha on bir eder. Elde var biri unutma. on iki altı daha on sekiz. bir de elde on dokuz. on dokuz tam yüzde on yedi. Doğru cevabım A seçeneği. Dikkat edilmesi gereken bir alıştırma. beş tam onda dörtten sıfır tam yüzde on iki çıkartacağım. beş tam onda dördü yazdım. Virgüller yine alt alta gelmek zorunda. sıfır tam yüzde on ikiyi. Şimdi çocuklar toplamada oradaki sayı yerine sıfırı eklemeyebilirsin ama çıkarmada bence eklemen gerekiyor. Neden? Öğrencimiz burada bakıyor iki. Yukarıda da herhangi bir sayı yok. ikiyi burada direkt aşağı indiriyor. Bu yanlıştır sevgili öğrencim. Yani orada basamak yok ama sen oraya bir tane sıfır eklediğinde sıfırdan iki çıkmayacak. Komşudan bir onluk alacaksın. üç kalacak. Burası on olacak. ondan iki çıkartıp sekiz demen gerekiyor. üçten bir çıkacak. iki kalacak. Virgülü de aynı hizadan getirdim. beşten de sıfır çıkarsa beş kalacak. beş tam yüzde yirmi sekiz. Doğru cevabım B seçeneği. Bir diğer sorumuz işlemin sonucu kaçtır? Altın kural neydi? Öncelikle yan yana verilen sayıları alt alta yazman. sekiz tam yüzde ikiyi yazdım. Virgülden hiza çekerek dokuz tam binde altı yüz yirmi dördü ekledim. Boş olan basamaklar yerine sıfırı ekleyebilirsin. dört sıfır daha. Sonra hani normal bir toplama işlemine dönüşüyor zaten. İşte sekiz bin yirmi ile dokuz bin altı yüz yirmi dördü topluyormuş gibi. dört sıfır daha dört eder, iki iki daha dört eder, altı sıfır daha altı eder. Virgülü aynı hizadan indirdim. dokuz sekiz daha da on yedi eder. on yedi tam binde altı yüz kırk dört. Doğru cevabım C seçeneğidir. Bazı öğrencilerimiz bunları e, zihinden yapmaya çalışıyor. Yanlış olur sevgili öğrencim. Şöyle ki adam tutuyor dokuz sekiz daha on yedi tam diyor, tamam mı? altı yüz yirmi dördün üstüne buradaki ikiyi ekliyor. ikiyi de ekleyince altı yüz yirmi altı oluyor. Bak zaten şurayı bir altı yazalım. Zaten on yedi tam binde altı yüz yirmi altı A seçeneği çeldirici olarak bizi bekliyor. Bu yanlıştır sevgili öğrencim. Senin orada eklediğin sayı ikinin sağına bir sıfır getirirsen, yani zihinden yapacaksan virgülden sonraki basamak sayılarının eşit olması gerekiyor. Yani madem zihinden yapıyorsun altı yüz yirmi dörde iki değil yirmi eklemen gerekiyor.
Yine zorlanılan bir işlem. dörtten iki tam onda ikiyi çıkartacağım. Bu işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisi? Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla uyumlu birebir gitmektedir. bir, iki, üç ve dördüncü sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. Lise grubu dokuz, on, on bir, on ikinci sınıflarda birebir matematik derslerimiz vardır. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgiyi edinebilirler. Şimdi alt alta yazmamız gerekiyor. Biz dörtten iki tam onda ikiyi çıkartacağız. Bu şekilde yazdım, virgül. Bak, bütün tam sayıları mesela beşi işte sen ondalık sayı olarak yazmak mı istiyorsun? beş tam onda sıfır diyebilirsin. Ya da çift sıfır da ekleyebilirsin. Bence orada sıfırı ekleyelim. Özellikle çıkarma işlemlerinde. Neden biliyor musun? Adam tutuyor. ikinin üzerinde bir sayı yoksa ikiyi aşağı indiriyor. dörtten de ikiyi çıkartıyor. iki tam onda iki al sana B seçeneği diyor. Zaten gel beni işaretle diye de orada duruyor. Hayır sevgili öğrencim. Sen buraya bir sıfırı ekle. Sanki kırktan yirmi ikiyi çıkartıyormuş gibi. Sıfırdan da iki çıkmayınca lütfen komşudan bir tane onluk almayı unutma. ondan iki çıktı sekiz kaldı. üçten iki çıktı bir kaldı. Virgülü de aynı hizada indirirsem bir tam onda sekiz sonucuna ulaşabilirim. İşlemin sonucu kaçtır diyor bize. on üç tam onda dördü yazdım. bir tam onda altıyı yazdım. Virgüller alt alta gelecek. Buna lütfen özen göster. dörtten altı çıkmaz. onluk aldım. Burası iki, burası on dört oldu. on dörtten altı çıkarsa sekiz kalır. Virgül. on ikiden de bir çıkarsa on bir kalır. on bir tam onda sekiz. Doğru cevap C seçeneği. Buradaki işlem sonucunu bizden istiyor sevgili öğrencim. sekiz tam onda yediden önce bir tam onda iki çıkartacağım. Çıkan sonuçta da iki tam onda sekizi toplamam gerekiyor. Sırayla yapalım isterseniz. sekiz tam onda yedi ve ben bundan bir tam onda iki çıkartacağım. yediden iki çıkarsa beş kalır. Virgül aynı hizadan aşağı indi. sekizden de bir çıkarsa altı kalır. Daha sonra bulduğum altı buçuk sonucuyla iki tam onda sekizi topla diyor bana. Hemen toplayalım. sekiz beş daha on üçün üçü elde var bir. Buraya ekledim sekiz. sekiz iki daha da. Bir diğer sonucumuz olduğuna göre A artı B kaçtır diyor bize. Hemen yapmaya çalışalım çocuklar. Yan yana verilen işlemleri lütfen alt alta yapalım. A'nın sonucu üç tam onda altı ile bir tam onda ikinin toplamı. üç tam onda altı, bir tam onda iki. Topluyorum bunu, dört tam onda sekiz eder. B'ye baktığım zaman biraz daha büyütmeye çalışalım. O da bir yirmi birden sıfır altı çıkar diyor. bir tam yüzde yirmi bir yazıldı. sıfır tam onda altı yazıldı. İstersen buraya bir sıfır daha ekleyebilirsin. Baktığımız zaman birden sıfır çıkarsa bir kalır. on ikiden altı çıkarsa altı kalır. Virgül ve sıfırdan sıfır çıkarsa sıfır kalır. sıfır altmış bir de diğerinin sonucu. Ve final kısmında A'yı buldum dört tam onda sekiz. B'yi buldum sıfır tam yüzde altmış bir. Virgülden hiza çek lütfen. Burasını defalarca söylüyorum. Yine söyleyeceğim. Çünkü bu önemli bir şey.
Sıfırı da buraya fazladan ekleyebilirim. bir sıfır daha bir eder, sekiz altı daha on dördün dördü elde var. bir eklersem beş olur. beş kırk bir doğru cevap B seçeneği. Benzer bir soru e, baktığın zaman mesela birinci işleme öncelikle bakalım. bir tam onda dördün üstüne A sayısını ekliyorsun, iki on iki ediyor. Yani bu şöyledir sevgili öğrencim. Toplamada verilmeyen sayıyı bulma. E, verilmeyen sayıyı bulmak için ne yapıyorsun? Çıkarma işlemi yapman gerekmiyor mu? Oradaki iki on ikiden benim bir tam onda dördü çıkartmam gerekiyor. Şaşırmamak için buraya bir sıfır ekleyebilirsin. Virgülün sağ tarafına önceki derslerde de e, anlattım. İstediğin kadar sıfır ekleyebilirsin ve sıfırı silebilirsin. Sanki iki yüz on ikiden yüz kırkı çıkartıyormuş gibi. ikiden sıfır çıkarsa iki kalır. birden dört çıkmaz. onlu kaldım. bir kaldı. Burası on bir oldu. on birden dört çıkarsa yedi kalır. Virgül aynı hizada indi. birden bir çıkarsa sıfır kalır. sıfır yetmiş iki. A'yı buldum. Şuraya eşittir A demek istiyorum. Bir diğeri. üçten bir sayı çıkartıyorsun. bir tam onda iki çıkıyormuş sevgili öğrencim. Nasıl yapmam gerekiyor? Bu çıkan değil midir? Çıkanı bulmak için eksilenden farkı çıkartmam gerekmiyor mu? üçten ben bir tam onda ikiyi çıkartıyorum. Oradaki üçü lütfen üç tam onda sıfır diye yazalım. otuzdan on ikiyi çıkartıyormuş gibi. Adam sıfırı yazmayıp ikiyi direkt aşağı indiriyor. Yanlıştır bu sevgili öğrencim. Lütfen buna dikkat edelim. sıfırı yazdın. sıfırdan iki çıkmayınca komşuya gidiyorsun. onlu alıyorsun. Buraya veriyorsun. ondan iki çıkartıyorsun. ikiden biri çıkartıyorsun. Virgülü de uygun olan yere getiriyorsun. Ve oldu sana B sayısı. Final kısmında A ile B'nin toplamını istiyor. A dediğim sayı sıfır yetmiş iki yazıldı. B dediğim sayı bir tam onda sekiz yazıldı. Virgülden hiza çekerek yapıyorsun. İstersen buraya bir sıfır ekleyebilirsin. iki sıfır daha iki eder. sekiz yedi daha on beşin beşi elde var bir. Virgül aynı hizadan indi. Elde ekledim bir oldu. bir bir daha da iki eder. iki tam yüzde elli iki doğru cevabım D seçeneğidir. Ve bir diğer sorumuz yukarıdaki dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir diyor bize. Şimdi sevgili öğrenciler nasıl buluyorduk çevreyi? Uzunla kısa kenarı toplayıp iki ile çarparım. Ama sen ondalık sayılarda çarpmayı bilmiyorsun. Çok zor bir konu değil. altıncı sınıfta zaten öğrenciler şimdi bu dönemde onlar da çarpmayı e, görmüş oluyorlar. Ama madem çarpma yok ben bunu toplamayla yazabilirim. Ben bütün kenarlar, dikdörtgenin dört tane kenarı yok mu? Dördünü toplayarak da çevreyi bulabilirim. dört tam onda bir uzun kenarı. Bir tane daha var. Onu da yazdım. bir tam yüzde doksan üç kısa kenarı. Bir tane daha var. Onu yazdım. Toplamayı dörtlü yapabilirsin sevgili öğrenciler. Boş olan basamakları istersen sıfıra ekle ki şaşırmayasın. üç üç daha altı yazıldı.
on, on, yirmi, yirminin sıfırı elde var iki, virgül aynı hizadan indirdim. dört, dört, sekiz elde var iki, on. bir burada on bir, bir de burada on iki. on iki tam yüzde altı doğru cevabım D seçeneğidir. Şimdi bazı öğrenciler tabii ki çarpmayı merak etti sevgili öğrenciler. Ondan birazcık bahsetmek istiyorum. Öğrenmek zorunda değilsin ama işin e, o kadar zor olmadığını göstermek istiyorum sana. Şimdi bir diğer formülümüz uzunla kısayı toplayıp iki ile çarpmamız gerekiyor değil mi? Buraya bir sıfır ekledim. üç sıfır daha üç eder. dokuz bir daha onun sıfırı elde var bir. dört bir beş, bir de elde altı. Baktığım zaman altı tam yüzde üçü uzunla kısa kenarın toplamını iki ile çarpmam gerekiyor. Ondalık sayılarda çarpma işlemi acaba nasıl olur? Bakalım. Sanki burada virgülü görmüyorsun. altı yüz üç ile ikiyi çarpıyormuş gibi. Tamam mı? Çok basit. iki kere üç altı, iki kere sıfır sıfır, iki kere altı on iki. Sonra virgülden sonra kaç basamak var? iki basamak var. Sen de virgülü öyle bir yere atacaksın ki işlem sonucunda virgülden sonra iki basamak olacak. on iki tam yüzde altıyı bu şekilde de bulabilirsin. Ve bir diğer sorumuz, buna göre Sefa'nın aldığı ürünlerin toplam fiyatı kaç liradır? Marketten iki kırk beş bir adet bak. iki kırk beş olan içecekten bir adet almışsın, tamam. bir doksan beş olan çikolatadan bir adet almışsın, tamam. Dikkat et. dört buçuk lira olan muzdan iki kilo almışsın. Birinci kilo için dört buçuk lira verirsin. İkinci kilo için de dört buçuk lira verirsin. dört buçuk artı dört buçuk dokuz da diyebilirsin. Zihinden de çarpabilirsin. dört buçukla ikiyi çarpıp yine dokuz diyebilirsin. Basamaklar boş kaldı. Oraya hemen sıfırı ekleyebilirim. Kafam karışmasın diye. Toplamada yapmasan da bunu çıkarmada yapman gerekiyor. beş beş daha onun sıfırı elde var bir, buraya ekledim. on oldu. iki tane beş bu da on eder. on on yirmi dört de burada. yirmi dördün dördü elde var iki. ikiyi buraya ekledim. dört oldu. dört bir daha beş oldu. sekiz de burada var. sekiz beş daha da on üç eder. on üç tam yüzde kırk diyor ki öğretmenim diyor burada diyor o sonuç yok. İyi de virgülün en sağındaki sıfırları silebilirsin. on üç tam onda dört yazmışsın ya da on üç tam yüzde kırk yazmışsın. İkisi de aynı sonuçtur. Bir diğer sorumuz, yukarıdaki üçgenin çevre uzunluğu sekiz buçuk santimetre ise uzunluğu verilmeyen kenar kaç santimetredir diyor bize. Şimdi sevgili öğrenciler orada üç tane kenarın toplamı bana çevreyi verir değil mi? Yani üç tam onda yedi artı iki tam onda bir artı bir de soru işareti olan bir kenarım var. Üçünün toplamı bana çevre olan sekiz buçuğu vermesi gerekiyor. Üçlü toplama, ikisini toplayıp sekiz buçuktan çıkartırsan sonuca ulaşabilirsin. Bazı öğrenciler burada hani ondalık sayıları görünce bunun böyle çok zor bir soru olduğunu düşünüyor. Halbuki dördüncü sınıf çevrede bununla ilgili sorular yaptım. Atıyorum burası beş santimetre oldu. Burası dört santimetre oldu. Çevresinde içine ne yazalım? İşte on beş santimetre diyelim.
E bunu yapıyor adam. Niye? Hocam beş ile dördü topladım dokuz, on beşten dokuzu çıkardım altı. Ben burayı altı olarak buldum. Yani bu sefer de senin karşına normal sayı değil ondalık sayı çıkartıyorlar. Aynı mantık. Madem beş ile dördü topladın. Burada da aynı. üç tam onda yedi ile iki tam onda biri topluyorsun. Orada beş ile dördü toplayıp kolay diye bunu yapmamak olur mu? Olmaz. yedi bir daha sekiz eder, virgül üç iki daha beş eder. İkisinin toplamı beş nokta sekiz. Çevre uzunluğu sekiz buçuk. sekiz buçuktan da beş virgül sekizi çıkartarak sonuca ulaşabilirim. beşten sekiz çıkmaz. onlu kaldım. Bura yedi. Burası on beş olur. on beşten sekiz çıkarsa yedi kalır. Virgülü aynı hizada indirdim. yediden beş çıkarsa da iki kalır. iki tam onda yedi. Doğru cevabım B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz Ayşe'nin boyu bir elli iki metredir. Geçen seneden bu zamana kadar boyu sıfır tam onda bir metre uzamıştır. Buna göre Ayşe'nin geçen sene boyu kaç metredir diyor bize. Şimdi sevgili öğrencim bak bir elli iki tamam. Adam bunu zihinden yapmaya çalışıyor. Tamam. Hocam diyor ben bir sıfır biri ekledim. E oldu sana bir elli üç. Cevaba da yazmışlar. Hop işaretliyor. Yanlıştır bu ya. Bu yanlıştır. Niye? Zihinden yapmak istiyorsan virgülden sonraki basamak sayılarının eşit olması gerekiyor. Yani burada iki basamak var. Burada bir basamak var. İstersen buraya bir sıfır ekle. elli iki ile direkt onu toplayıp bir altmış iki bulabilirsin. Ama bu şekilde lütfen zihinden yapmaya kalkışmayın sevgili öğrencilerim. Çünkü onlar aynı basamaklarda değiller. bir elli iki ve boyu da sıfır tam onda bir metre uzuyormuş. Topluyorum hemen. iki direkt aşağıda. beş bir daha altı. Virgülü de getirdim. bir sıfır daha da bir eder. bir altmış iki tabii ki doğru cevabım D seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, bununla ilgili bir videomuz daha var. Onu da izlemeni tavsiye ederim. Dersimiz sona erdi. Ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, beni diğer sosyal medya hesaplarımdan, TikTok hesabım ekranda görüyorsunuz, Instagram hesabımı ekranda görüyorsunuz. Buradan da yine takip edebilirsiniz.